Uncharted 4'ün 9. bölümünden herkese merhaba arkadaşlar.
En azından bir ada var.
Ulan o kadar <laughs> bekledim bekledim. Adam şimdi konuşmaya başladı.
Aa, en azından bir ada var. İnsan yapımı şeyler için günah çıkar.
Hatırlarsanız arkadaşlar 8.
Aha, korsan mı?
bölümde bir konvoy kovalamacası yaşamıştık. Bayağı aksiyonlu geçmişti. Bölümün sonunda karımız bizim Malezya'da bir işte değil de burada abimizle birlikte hazine kovaladığımızı öğrenmişti.
Şey ya, ister misin Libertalia küçük bir sahil kulübesi çıksın?
O bölümü de izlemek istiyorsanız köşedeki çıkan kartlara ekleyeceğim arkadaşlar. Ağzıma bir şey geldi. Bir dakika.
Evet, belki de bir ağaç evidir.
Tamam.
Ya da Avery tüm varlığını bu hazine avı için harcamıştır.
Şimdi
Ve sonra da parası bitince Libertalia'yı yapar.
elde ettiğimiz delillerle de arkadaşlar en son hazinenin burada adada bir yerde olduğunu öğrenmiştik.
Nathan yukarıda.
Şurada bir şey var. Evet. Tam o zaten Nathan burada derken ben gördüm.
Evet, işte bu kesinlikle insan yapımı.
Aa, korsan
Korsan yapımı. <laughs> Şimdi bir gidip bakalım bakalım hazine bu adada mı gerçekten? Burayı bir araştıracağız sanırsam. Şuralara falan hep bir bakınacağız. Ya ne var şu oyuna bir hızlı koşma tuşu ekleseniz. Allah için bak. Yavaş yürümesi şu, koşması bu. Yani canım çıkıyor şu karakteri yürüteceğim derken. Ne var hıp hızlı bir koşu versek ya.
O kuleye bir yol bulalım.
Koskoca Kratos bile koşuyor.
Evet.
Şunu koşturmuyorlar ya. Ha, kuleye yolu buldum işte, bu kadar basit ha. Artık zıplaya zıplaya gidesim geliyor ya. Bu arada arkadaşlar isterseniz FIFA 23'ün menajerlik moduna da başlayabilirim. Kariyer modunda. Onu da yapabiliriz. Sanırım buradan herhalde ya. Aşağı gidersek mağaraya gideceğiz. Buradan başka bir yer var. Ha, buradan demek ki. Buradan ha, kapısı da burada.
Eski bir gözlem kulesi gibi.
Bu çok çok şey oldu lan, çok basit oldu.
Bakalım buradan bir şey görebilecek miyiz?
Bu çok çok basit oldu.
Pekala, hadi bakalım.
Bunda bir iş olması lazım. Hop. Ananı satayım. Aa, yanlış yaptık la. Şuradan bırak hele neyi kendini be. Şuraya atlayacaktık. <laughs> Yanlışlıkla çift kere zıpladım, bekle. Hop tamam. Şöyle daha sağlıklı olur çıkmam. Tamam. Şöyle gel şu uca kadar. Abi sen... Abi hay sıçayım ağzına, gene yanlış yaptık. Wow. Çıldıracağım yav. Şuraya bir gel hele. Abime bakayım derken aşağı düştüm. Neyse abi sen de tırmansana, sana zahmet ya. Dur düşme aşağı. Hah, tamam. 3 kere salak gibi yanlış yere atladıktan sonra. Vallahi klavye mouse'u biraz zor kontrol ama ki klavye mouse'la oynamak da aşırı... O ne lan? Burada bir şey parlıyor anasını avradını. O ne oğlum? Dışarıda herhalde, dışarısı. Kaplama hatası gibi bir şey olmuş. Şuradan sanırım.
Sen bu taraftan.
Evet doğru bildim. Şuraya Q atacağız. Şöyle çık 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 çık. Aman aman ne oluyor, kamera hatası. Tamam hop. Atla bakayım buraya. Oğlum manzara ne güzel la, Survivor aklıma geldi birden. Heh, buradan sanırım şimdi
Geldik gibi sanki.
hazinenin yerini burası bize gösterecek sanırım. Bak ok falan var. Bakalım bakalım. Kulağım pişti lan.
Hı.
Hatırlarsanız bir önceki bölümde öyle kulelere falan tırmanmıştık.
Bir çeşit sembol.
Abimiz başka bir kuleye gitmişti. Biz başka bir kuleye gitmiştik.
Şuraya hakkında benziyor.
Hop. Sadece tek yapmamız gereken bir kere bastırmakmış. Yalnız havalar iyice ısınmaya başladı.
Bunu nasıl akıl ettin?
Kulağım pişiyor şu an kulaklık içinde.
Senden öğrendiğim bir şey varsa o da her şeye basmak.
<laughs>
Şuraya bak. Aynı sembol.
Aa, çıktı orada.
Tabii yok bu.
Okları mı takip edeceğiz?
Hadi nereyi gösterdiğini bulalım.
Evet, doğru bildim. Bak şurada da şu sol tarafı görüyor musunuz arkadaşlar? Bak sağda falan şuralarda bak. Kafamın üzerinde bir şeyler var, görüyor musunuz şuralarda?
Hadi. Hemen altımızda.
Evet.
Muhtemelen oralarda bir yerlere... Bir dakika dur ya, şu Q'ya bastırsam kendimi. Bu şekilde sarkıtsam. Sarkabilir misin? Vallahi sarkıyor, tamam. O yolda dolanmamıza gerek kalmadı. Hop, bırak kendini şimdi. Çok iyi, tamam. Tekrardan kulenin içinde salak salak dolanmamıza gerek kalmadı. Bir de koşma tuşu olsaydı dediğim gibi enfes olurdu da neyse artık. Tekneye gidelim bakalım. Teknemiz neredeydi? Şu ok şuraya yönü gösteriyor. Demek ki oraya gideceğim. Şu sahile, karşı sahile. Hemen bir bota binek de hızlıca. Gel bakayım abi.
Okların gösterdiği yere gidelim.
Gel abi, neredesin? Kamera gene böyle takılı kaldı. Biraz gaza basınca düzeldi. Abi de bindi zaten. Şu tarafı gösteriyor. Demek ki bu sahile geleceğim. Bak burada bir tane ok var. Bu ok nereye gösteriyor?
Hey bak. Bir ok daha var.
Bu ok da şu karşı yeri gösteriyor. Buradan mı gideceğim? Bekle bakayım. Oğlum burada da hiç... Aa, şurada da şu ileriyi gösteriyor bu okta. Suyun içinde bir tane daha ok var. İlerleyelim bakalım şöyle. Şurada acaba bir şeyler var mı? Bakalım bakalım. Burada bir şey yok. Şurada bir gidilecek yer gibi bir şey var. Gidek bakayım. Buralardan bir yerlere varabileceğiz mi? Ok mok da göremiyorum. Görürsen. Ha, şurada bir ok var. Mağaranın içini gösteriyor. Tamam. Hemen girelim oraya bir. Hop. Direksiyon ne güzel kıvırıyor. Aslanım benim. Sanki araba sürüyor. Gerçi direksiyon direksiyondur.
Dev kapı.
Bu iyi işaret.
Hadi bakalım. Evet. Dur bakalım. Dur bakalım.
Gizli mağara, merdiven. Umut verici görünüyor.
Tamam. Ha, şu ok var. Şurada bak, şuraya gösteriyor ama muhtemelen bir dakika bekle. Bekle.
Hadi bakalım.
Şöyle yapacağız şimdi. Heh. Heh, hadi bakalım. Uçun kuşlar uçun.
İtiraf et. Bayağı güzel bir şey.
Ya güzel güzel de abi.
Ne? Kayaya tırman. Biraz daha yukarı. Şu daldan sallanabiliriz.
Ha, şuradan mı? Nasıl ben buraya tırmanamıyorum şimdi? Bekle bakayım. Hop, olmadı işte ya. Oyun beni yanlış yönlendirdi abi. Ben böyle yapmayacaktım ki işte. Oradan tırmanmaya çalışacaktım. O beni oraya atlamaya zorlattı. Ben birazcık daha yukarı çıkıp ondan sonra oraya Q basacaktım. Çık abi, çık çık, geri çık, yanlış yere geldim. Çekil bakayım. Hop. Tamam. Yaş yaş sana dokunduk, özür dilerim ama. Gel bakayım. Gel. Gel abi, gel abi, gel abi. Şuradan tırmanır ya Nate. Hah. Bunu yapacaktım işte ya. Hah, şunu yapacaktık arkadaş. Beni salak salak atlattırdı oyun. Yanlış yönlendirdi. Biraz daha şöyle git hatta. Heh, at şuraya Q'nu. Hop. Şuraya mı? Tamam. Burayı sonradan fark ettim. Salak gibi diğer yere atlamaya çalışıp gene o kadar yolu tırmanacaktım boş
Tamam. Yine iş başındayız.
Bekle.
boş.
Buradan düşerek ölmek istemiyorum.
Düşmen düşmen, merak etme, gel.
Zaten düşsen de aa dikit varmış lan aşağıda. Ölürmüş, tamam pardon. Hop bu ne lan böyle?
Vay, Avery hiç de elini sakınan biri değilmiş ha?
Bayağı değilmiş.
Evet, parası vardı. Haydan gelen huya gider derler ya.
Parayı böyle salak salak şeyler harcamış vallahi.
Hadi yakından bir bakalım.
Şurada bir gidiş yolu yokmuş, tamam. Şurada bir mağara gibi bir şey var da şu ananı satayım nereye geldim la ben? Şuradan gideceğiz demek ki, bir dakika burada çıkmaz yol. O kayayı tırmanamaz bu şimdi. Şuradan mı gideceğiz? Bekle bakayım. Şuradan tırman. Ha, aslında şu yukarıdan da gidilirmiş de neyse dur. <laughs> Bak abi buldu bir yerden yol. Ben salak gibi oradan aldım da neyse. Gel abi gel. Oğlum giriş kayalar kapamış. Buraya başka bir giriş bulmak lazım. Etrafından dolanacağız.
Aha, bak ada girişi enkaz kapatmış.
Evet.
Gene.
Ah, Avery'nin inşaatçıları belli ki yüzlerce yıllık erozyonu hesaba katmamış.
Ha.
Aynen.
Katmasınlar. Biz de yolumuzu buluruz artık.
Başka bir yol bulmamız gerek.
Ne yapalım? Direkt gördük zaten bir tane tırmanma yolu. Yani umarım buradandır. Sanmıyorum pek ama. Gel bakayım abi şuraya bir el at.
Sam, hadi şuna bir el atsana.
Gel abi gel gel.
Evet, tabii.
Hoppala. Hadi bakayım. Kalk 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 kalk. Sen geç. Tut şimdi onu, ben geçeyim.
Tamam, sen geç.
Bu arada The Last of Us PC'ye çıktı arkadaşlar ama o kadar rezalet çıktı ki bir kere daha başlamayı düşündüydüm açıkçası, bak ne yalan söyleyeyim.
Bir şey değil. Hayatımız kazmakla ve sürünmekle geçiyor.
Bir de PC'de oynayacaktım bilgisayara.
Bir hazine avcısının cazip yaşamı.
Videosunu çekecektim. Ama o kadar hatalı, bug'lı falan çıkmış ki hiç başlamaya değmez diye başlamadım bile. Burada bir yerler var bak, buradan gidiş yolu yok, aşağıda sadece bir uçurum var, gitmeye değmez. Şuradan karşıya bir geçecek bakalım.
Sence bu mekan neresiymiş?
Bu kemerler bana Aziz Dismas Katedrali'ni hatırlattı.
Şu şeye çıkacağız sanırım.
Ama bilemiyorum.
Oraya nereden çıkacağız? Oraya nereden çıkacağız? Oraya nereden çıkacağız? Orası güzel soru işte.
Acaba bunu nasıl yaptılar?
Bilmiyorum abiciğim. Şurada bir şey var da oraya nereden çıkacağız acaba?
Halat bir köprü var.
Ya onu gördüm abi işte, oraya çıkmaya çalışıyorum ben de. Ha, gel abi gel, buldum.
Hadi.
Sen beni, ben seni sırayla. Atla bakayım.
Bak bakalım yukarıda bir şey var mı?
Tamamdır.
Bul bana orada bir şey. Ben de geleyim yanına hadi.
Evet.
Bir patika var. Ama henüz başka bir yol göremiyorum. Dayan biraz.
Ha, ben rahatım. Sen bana çıkacak bir şey bul sadece. Hah, gidiyor musun abi? Hadi bakayım. Hop.
Sam!
Evet artık bir köprümüz de yok arkadaşlar. Abi bir dakika,
İyi misin?
En azından karşıya geçtim.
şuradan çıkabilirim lan işte.
Tamam. Heh, seni de geçirmemiz lazım.
Zıplayamam oraya kadar. Zıplayamam.
Bekle biraz.
Hadi bekliyorum. Bul bakayım bana bir şey. Bul gel. Ben de şu etrafa bakayım biraz. Aa,
Sam! Var mı bir şey?
şurada bir şey var bak. Ama oraya zıplayamam da. Sam neredesin?
Sam, hey! Hala orada mısın?
Sam! Lan.
Kahretsin.
Öldün mü kaldın mı lan orada?
Evet, bir bakalım. Evliliğim mahvoldu.
Ulan nereden çık?
En iyi dostumu kaçırdım.
<laughs>
İki psikopat ve ordusu peşimde. Ve şimdi de kardeşim kayıp.
Abim de şimdi ortada yok. Muazzam.
İşin iyi yanı, etrafta bana aptal olduğumu söyleyecek biri yok.
<laughs> Oğlum harbi abi biz nerede ya? Biz ne yapacağız onu da anlamadım. Ulan Sam hadi be kardeşim artık ya. Aa şurada yol açılmış lan. Oğlum salak gibi ben boş boş etrafta dolanıyormuşum ne yapacağım diye. Burada köprü düşmüş zaten tamam. Sonradan gördüm. Sam de ortada yok zaten. Biraz görmem geç sürdü ama neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hop buradan. Hadi bakayım şuradan. Birazcık oraya bakmayı unutmuşuz arkadaşlar, özür dilerim. Körlük. Körlük zor. Gözlüğüm de var da takmıyorum. Ah tamam. Hop hop.
Ne zaman çıktın?
Ulan Sam şimdi mi geldin?
Neredeydin? Seni çıkarmanın bir yolunu arıyordum.
Onu nereden buldun lan kutuyu?
Tamam.
Gerek kalmadı gel.
Atla gel o zaman.
Geliyorum zaten artık gerek. Oh. Kayanın üstüne düştük. Hop. Tamam.
Her şey yolunda mı?
Evet, sorun yok.
Ah.
Gidelim hadi.
Bu kapıdan muhtemelen geçemiyoruz herhalde.
Tamam.
Yok bu kapı da çökmüş.
Evet. Oraya gitmeye çalıştım ama bir yol bulamadım yani.
Ulan oraya gitmeden önce beni kurtarsaydın ya gerizekalı. Muhtemelen şu karşı yerlerden bir yere atlayacağız. Şuraya buraya bir yere atlayacağız ama oraya nasıl yapacağız? Bekle bakalım bir. Bir dakika bekle bakayım bir. Şu aşağılarda bir yerlerde. Güzel manzara harbiden.
Beni duymadın mı?
Ne zaman?
Biraz önce. Seni çağırıyordum.
Duymadım. Niye ki? Merak mı ettin?
Başka bir şeye mi daldın diye merak ettim.
Sence?
<laughs> Ben mi dikkatsizim?
Sen ne demek istiyorsun?
Boş ver. Gidelim mi?
Evet.
Konuşma olduğu için yürüyemiyorum da <laughs> salak salak ortada sapıttık. Aa şurada bir şey var bak. Şu şeye halata bir tutun. Bekle bakayım şimdi şu karşı tarafa atlarsak. Hop.
Bir saniye.
Burada bir şey yok gibi ya.
Sam. Yok, burası çıkmaz sokak.
Burada bir şey yok.
Tamam iyi. Geri gel o zaman.
Geliyorum zaten merak etme bekle. Burada bir şey yoksa acaba diğer tarafa mı sarkıtacağım kendimi diyeceğim. Bekle bakayım şuradan bir bakınalım. Şu turuncu yere atlasam geri çıkamam diye korkuyorum aslında. Evet zaten öyle de oldu. Deneme yanılma yolu da buluyoruz arkadaşlar bu tarz şeyleri ya. Şuradan şimdi tutunur herhalde ha.
Aşağıda bir yol var.
Heh bulduk sanırım doğru yolu şimdi. Ha şurada bak bir tane daha tutamaç var. At oraya. Deneyip yanılacağız. Yani buraya gideceğimizi tahmin etmiştim de. İlla halatla diğer taraftan sarkarak gelebil, yani şuradan değil de diğer taraftan sarkarak gelebileceğimizi şey yapmamıştım. Orada da tutunur diye düşünmüştüm. Tutunmadı. Neyse hayırlısı olsun. Öğrenmiş olduk bunu da. Geç bakalım buraya da. Heh. Buradan nereye gideceğiz şimdi? Karşıya. Ha tamam, halat varmış. Sal kendini boşluğa Roy. Aşağı uçtu. Salak ben şey sandım, ben maymun gibi zıplar sandım, olmadı. Çık çık daha çık. Ne yapıyorsun? Heh. Sonra gene düşeceğiz öleceğiz falan. Sen şu işini garantiye al. Heh. Tamam. Devam et bakalım.
Nasılsın Nathan?
Buradan değil.
Buradan değil mi? Sen dalga mı geçiyorsun be abi?
Allah kahretmeye, buradan değilmiş. Dur dur dur. Şuradan bir atla aşağı o zaman. Heh. Şuradan o zaman. Tutun lan.
İyi atlıyordum.
Gerizekalı ödümü kopardım birden. Bir an ödümü kopardım.
Sam, buraya.
Tamamdır.
Gel bakayım sen. Hop. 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 Tamam.
Tamam, hala doğru yolda ilerliyor gibiyiz.
Sanırım buradan. Evet. Tamam, doğru yolu bulduk. Şuradan seçmeye gitmeyi tercih ediyorum. Zaten aynı yola çıkacak muhtemelen de neyse. Biz buradan gidelim. Aha sıçtık. Buradan değilmiş. Buradan sanırım nereye gideceğiz lan başka? Aa, kule burada lan. Kule kule kule. Tamam. Bazen harbi ciddi körlüğüm tutuyor arkadaşlar. Bazen değil, sık sık. Sık sık körlüğüm tutuyor yani. Yapacak bir şey yok. İdare edin beni. Şurada bir şey parlıyor. Hazine. Al bakalım, severim. Bunun buradan gidiş yok. Bunun dışarıdan bir yerden gidiş bulmak gerekecek o zaman. Şuradan daha da bulduk gidişi zaten. Zaten dikkatimi çekmişti oradaki şey de.
Niye bulamamışlar ki?
Gene de bir içeri bakayım dedim. Baktım, hazinede buldum, iyi oldu. Geç bakalım hadi.
Yetimhanedeyken hiç böyle delice şeyler yapacağımızı düşünmüş müydün?
Yok, düşündüm diyemeyeceğim.
Buradan karşıya zıpla. Ha tamam. Her seferinde buna düşüyorum. Tamam. Halat çıkıyor her seferinde de. Oha! Aşağı kayacağız buradan.
Hemen arkandayım.
Çabuk gel abi. Nereye kaydığımı bilmiyorum. Rastgele atladım bakalım. Gerçi dur ya. Çukur mukur yokmuş.
İşe yaradı. Bu hayatımda gördüğüm en büyük ikinci sarnıç.
Tamam. Daha buradan da aşağı sanırsam.
En büyüğü neydi ki?
Ha şey varmış halat. Hop içeri girdik sanırım lan. Sanırım içeri girdik.
Sam, bu taraftan gel hadi.
Evet girdik artık içeri.
Aha, siktir be!
Hop buradan da aşağı kendimizi sarkıtırsak. Ha, sarkıtmaya gerek yokmuş. Atladığımızdan indik.
Aman!
Sorun var mı?
Dedim ölür mü ölür şimdi bu. En ufak şeyde öldüğü için.
Ah, yok. Çocuk oyuncağı.
Acaba nereden gideceğiz? Şu taraf kapalı zaten. Şu tarafta bir şeyler var. Abi geliyor mu artık? Gel hadi, seni bekliyorum gideceğimiz yere gitmeyi.
Vay, bunlar da ne?
Vay anam babam be. Burada bir şeyler var.
Sam, baksana.
Hey, belki de dev bir eğlence parkı planlıyordu ha?
Korsan diyarı.
Hı hı.
<laughs>
Burada bir şeyler falan var baksana.
Sam, şu dioramaya bak.
Aa, bir sokağa benziyor burası.
Oğlum bunu nasıl çizmişler Allah'ım.
Tüm bunları inşa etmişler midir?
Şuna bak, bunu nasıl yapmışlar ya.
Bu adamlar mı? Her şey beklenir.
Vallahi helal olsun hepsine. Ama sanırım ana gideceğimiz yer burası değil mi ya?
Projeler.
Projeler falan var sadece.
Hadi öyle olsun.
Şurada bak bayrakları var sanırsam.
Sen baksana. İşte korsan kaptan nişanları.
The Founders, kurucular.
Hepsi Avery'nin etrafında.
Sanırım buradan değil ya. Bunları tek tek incelemeye gerek yok. Biz gideceğimiz yeri bulsak iyi olur aslında. Şuradan bir çıkalım. Şu bir yer gözümü kestim şimdi. Şu oda sanırım gideceğimiz yer olabilir. Şurada da oda moda var. Başka şeyler ama sanırım gideceğimiz yer burası olabilir ya. Şurada çünkü kapı mapı bir şeyler var. Buradan da mı değil ya?
Hadi bakalım.
Ha, üstüne basınca bir şey çıktı, tamam.
Kahretsin.
Sanırım mekanizma bozuldu.
Aa, yo, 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 yo.
Tam da bozulacak zaman tuttu.
Öyle ya da böyle oraya gireceğiz. Birlikte kaldıralım.
Kaldır bakalım.
Tamam mı?
Tamam.
Ağır değildir inşallah çok fazla. Yani göbeğimiz düşecek artık lan arkalıkına. Çocuğumuz olmayacak.
Çok ağırmış.
Çocuğumuz olmayacak artık.
Tüm o hazineyi bir düşün.
Daha çok sırtımı düşünüyorum şu an.
Düşününce <laughs> belimiz kopacak. Bu ne lan? Sanırım bulmaca gibi bir şey çözeceğiz gene bak.
Vay.
Peki görünüşe göre bir test daha var.
Evet.
Evet öyle gibi.
Görünüşe göre değil, direkt var yani hani. Hop, ışıklar geldi. Bu sefer de gölge oyunlarıyla bir şeyler yapacağız. Döndür babam döndür yapacağız. Doğru şeyler üstüne getirmeye çalışacağız sanırım da bu bütün ışıkları bak bir üsttekini bir alttakini döndürebiliyoruz. Ha. Ha. Vallahi arkadaşlar ne yalan söyleyeyim. Burada çok bir şey anlamadım ya. Oğlum çıkamıyorum da buradan. Ne yapacağımı da çok anlamadım da. Bakak bakayım bir dakika. Arkadaşlar bakın çok basitmiş. Şu işareti görüyor musunuz? Onu buraya sabitleyip döndürüyorsunuz. Şu güneş şekline de bakın. Şu yarım ya. O da ayın yarısı aydınlık yarısı karanlık işte. Bu simgeleri döndüre döndüre bu şekilde getiriyorsunuz.
İşte bu ne?
İşte bak bu birincisi tamam mesela şimdi.
Bu ne?
Vay canına bak.
Heykeller.
Korsan kaptanlar.
Bir şeyler çıktı ortaya bakalım.
İşte Mani, Aldrich, El Basra.
Daha çözeceğiz mi acaba yoksa bu kadar bitti mi?
Ve o adamı hatırlayamadım.
Bak ha bir tane daha çıktı mesela bak. Neymiş? Şu üçgen mesela bak.
Peki bu El Basri neyin nesi?
Ama şurada tek çizik var. Tamam mı?
Basra, Şans
Mesela bak. Onu ha şuraya getir mesela. Ha bak 3 çizik burada da varmış gerçi.
Demiş.
Bak görüyor musun mesela?
Hikayeye göre Fatih savaş esnasında serbest kalıp Bizans Bey'in barut deposunu patlatmış.
Ama bunu döndürmemiz gerekiyor bak. Getir onu mesela oraya. Dur onu döndüremiyoruz. Şu bir dakika. Onu şurada döndüreceğiz. Bekle ha.
İçin Kesinlikle.
Açıldı bak. Döndürüyoruz onu şöyle.
Peki Başlarda adı bilinmese de sonraları azılı bir kılıç ustası olur.
Bak döndür döndür döndür. Heh. Tamam mı? Bak. Onu getir şöyle. Ama bak bu sefer onun çizgisi tutmadı. O yüzden şöyle yapacağız. Bir dakika. Onun şeyde olup da onun olmadığı var mı ya öyle? Bir dakika. Hah bir dakika dur. Şurada mesela bak. Onu döndüreceğiz. Diğeri dönmeyecek. Diğer türlü çizgisi bak. Şöyle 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 yapacağız. Getir. Döndür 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 döndür. Hah bu böyle herhalde. Bir dakika bir tane daha döndürek bakayım. Ha böyle böyle tamam.
İşte şimdi onları ışığa getirdiğimiz
Tamam. Bu şekilde işte arkadaşlar. Şu mikrofonları da la göremiyorum ha. Bu şekilde çok basitmiş arkadaşlar ya. Sonradan orta şeyler dönünce kafa dank etti.
Yine başlıyoruz.
Bunlar kim?
Bir bakalım. Joseph Farrell, William Mace, Tarık Bin Malik ve Christopher Condon.
12'de 8.
Bir tane daha var sanırsam son kez. Ha mesela bak orada bir tane var. Şurada bir tane var. İki tane gene var herhalde. Ha tamam.
Bir bak.
Ha o zaten dönüyor şu an.
Halkalar nerede bak.
Bir dakika. Diğeri dönüyor mu? Diğeri dönmüyor.
CJ.
Şu şöyle duracak, tamam mı?
Şu bir Malik bir Benziyor.
Onu şuraya bir getirelim.
Evet, dev.
Ver bir boşuna
Ha bir dakika, bu hareket ederken dönüyor lan bunlar artık. Onu hesaba katmadık.
Bizim aksiyon aramaya gelmiş.
Hop, bu tam oturdu. O da bu da tam oturdu. Aa yok lan, bir dakika. Bir de onun şeyi var, bir dakika, tamam. Ha dur bir dakika. Bir dakika dur şimdi. Bu böyle tam oturuyorsa tamam mı? O bir dursun. Şunu şurada açalım bir. O dönüyor mu biz döndürünce onu? Hayır bir dakika dur. Döndür onu bir. Dönmüyor. Tamam bak şimdi. Şöyle bir ayarlayalım onu biz, tamam mı? Şöyle bir ayarlayalım.
<laughs> Sanırım çözdüm.
Ha çözdük mü? Tamam. Ha tamam. Ha böyle tamam.
<laughs> Ve sonuncular.
Bu kadar basit.
Richard Want, Edward England ve Tom Cheek.
Bu kadar basitmiş arkadaşlar. İşte daha ne olsun yani.
Sen bak, sanırım oraya gideceğiz.
Ha, bir kapı daha açıldı.
Bekle. Sadece 11 korsan.
Bir tanesi yapmamışlar demek ki bir tanesini.
Yıldız korsanımız eksik.
Aha. Bu biraz garip.
Bu da belki şu kolu çekince falan çıkar bakalım. Her şey beklenir buradan. Çek kolu bakayım.
Evet, bir bakalım.
Kesin kol kırılır bak. Kırılmadı hayret.
Oh.
Asansör sistemi gibi bir şeymiş.
Tamam, şimdi nereye?
Ay ay. <laughs> Elimi kütletince aklıma geldi. Böyle şey yaparken de
Vay canına.
God of War'daki elimi kütletirken kolu düşürmüştüm.
Senin kayıp Avery heykeli orada işte.
Aa bak şey konuşurken söylemeyi unuttum.
<laughs> Biliyor musun? Dostumuzun biraz narsist olduğu hissine kapılmaya başladım.
Heykel orada çıktı.
Gerçekten mi?
<laughs> Bakalım bizim için neler saklamış.
Nereden gideceğiz? Şuradan abimiz. O hava da bozmaya başladı ha.
Bayağı yüksekteyiz.
Suya atlayak direkt ya, ne olacak? Ha şurada yol varmış, tamam. Gel abi gel. Ben buldum yolu, gel.
Evet Nathan, şimdi dürüst ol.
Ha şurada direkt kanca var.
Nasıl gidiyor serüven?
O kancaya bulursak.
Önceki maceralarınla kıyaslarsak.
Kancayın yerini bulursak.
İş bitince sor.
Şuralarda gidecek yerler falan varmış da oralar niye var acaba? Yani direkt buradan kancayla aşağı inemiyoruz mu işte? Hop böyle.
Sakın kopma, sakın kopma!
Kopmadan indik, tamam. Buradan direkt aşağı atlasam ölmez de bence, neyse hadi. Oyun işte ne diyelim.
Pekala, aşağı gel.
Ha o gel <laughs> gördüğüm yerlere şimdi geldim sanırsam, hadi bakayım.
Tekne aşağıda.
Önden buyur kaptan.
Şuradan tekneye. Tekne burada, tamam. Tekrardan eski yerimize. Bırak bırak kendini suya. Dikit mikit de yok orada zaten. Tamam. Eski yerimize geri gidelim, o heykelin oraya. Hop. Hadi bakalım paşam. Gel abi, geldin mi? Bak abimiz binerken kamerayı şey yapmıyorlar. Geri çekmiyorlar.
Tamam.
Abinin binme animasyonunu yapmadılar.
Dev Avery heykeli olan ada sağda.
Ne yaptılarsa artık. Hop, tamam, manevra verdirebildim.
O kadar heyecanlıyım ki ellerim resmen titriyor.
Çok zor dönüyor la.
Evet.
Ulan oğlum zor dönüyor bu tekne.
Ya ondan ya da sigara daha içmem gerek.
Dur la, şuraya döneceğim la. Ya rüzgardan ya suyun kudurukluğundan rüzgar çıktı ya, su kudurdu.
Belki ikisinden de biraz. İşte orada.
Bu kadar zor kontrol edilmiyordu önceden.
Abartının da bir sınırı var ama.
Evet, kocaman.
Bayağı büyük. Hop. Hadi bakalım. Şu heykeli bir bulalım.
Oo, hava iyi bozmaya başladı ha yalnız.
Elinde gemici dürbünü var. Ama onunla bakmıyor.
Belki bizim bakmamızı istiyor.
Onunla sanırım bak ne olacak biliyor musunuz?
Ne adası kıskansın.
Onun baktığı yerde hazine arkadaşlar, size söyleyeyim. Bence öyle çıkacak bak. Onun o dürbünle baktığı yerde ki adada hazine var. Bence öyle çıkacak bak. Gidince öğreneceğiz şimdi. Buraya nereden çıkıyoruz? Şuradan çıkıyoruz, tamam. Hop. Şu arkada da bak tırmanma yeri yapmışlar zaten hemen. Ha, E'ye basmam gerekiyormuş,
Hey sen.
Ya hayır
Hadi.
tamam.
hayır. Bu şeref sana ait.
Aa, ilk defa biri bizi itiyor lan yukarı doğru.
Hadi lütfen.
Sağ olasınız.
Tamam.
Sağ olun, sağ olun, çok minnettar oldum. İlk defa bu zevki yaşadım.
Hoppala.
Tamam kaptan.
Çık bakalım.
Şu an neye bakıyoruz?
Bir tane adaya bakıyor muhtemelen, ileride bir adaya. O da şurası.
Evet. Ada büyük.
Yeni yolculuk başlıyor abi.
Kafatası şeklinde miymiş?
Ada büyük.
Ama kafatası şeklinde değil.
Şekli düz.
Burası olmalı. Libertalia.
Yaşananlara kıyasla fazla iyimsersin.
Burada sadece ikimiz varız. Fırsattan istifade, sen de biraz heyecan hissetsen hiç fena olmaz.
Alcazar'ın ölüm tehdidinden kurtulduğunda heyecanlanırım. Yürü hadi.
Abimiz biraz fazla rahatlamış gibi.
Tamam.
Ne?
Tamam dedim.
Hayır, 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 hayır. Ben senin tamamlarını bilirim. Genelde tam tersini kastedersin.
Oho.
Son anda yırttı gene bak. Kavga çıkacaktı. Bir şey itiraf edecekti de. Aha, ordu geliyor. Şey geliyor.
Bizim Reif mi o?
Rafe geliyor.
Başka kim olabilir ki?
Ah kahretsin.
Sıçtımın Rafe'i. Kaç kaç kaç. Bir an önce gemiye koşup buradan kaçmak lazım. Yoksa bunlar bizi burada patates ederler. Ulan adamlara da şeyi bıraktık ya. İzi bıraktık. Görüp gelecekler şimdi. Aha. Oyunun başlangıç sahnesine geldik.
Yetişiyorlar!
Ama kesik kesik oynatıyorlar bak bize. Full oynatmıyor. Oyunun başına oynatmışlardı ya. Şimdi kesik kesik gösteriyorlar. Doğruca adaya sür.
Ah, siktir.
Aha. Bu sahneleri oynamıştık zaten ilk bölümde. İlk bölümü de izlemek istiyorsanız T'ye gidin bulun kanalımda. Onu da kartlara ekleyemem artık. Bir zahmet gidin bulun yani. Ne oldu? Aha, herhalde karaya vurduk. Karaya oturduk herhalde. Bir de yağmur yağıyor üstüne. 13. bölüm Mahsur bölümü başladı. Acaba video çok mu kısa oldu? Devam etsem mi? Pek bir fikrim yok arkadaşlar. O yüzden bir kontrol edeyim hele kaç dakika olmuş video. Video 24 dakika olmuş. Birazcık daha devam edebiliriz arkadaşlar. Çok da kısa olmasın.
Sen duyuyor musun?
Şu en azından birkaç yer daha oynayalım şöyle.
Belki kıyıdan uzaktadır.
Abimizi bir bulalım bakalım. Bulamazsak bırakırız videoyu. Hop, ne oluyor lan? Hop, aman aman aman. Patara kütere gidiyoruz bakalım, hadi hayırlısı.
Ah.
Oğlum yağmur efekti ne kadar boktan duruyor. Uyuz oldum be. Şu kayaya çarptı ne kadar boktan duruyor. Bak.
Sam!
Buradan gidemeyiz. Bekle dur, şuradan gideceğim. Burası daha mantıklı geldi. Buradan bakalım bakalım bir yola. Şuradan gitmelik yer var bize tam da. Şuradan çıkak şimdi. Şuradan boş boş zıplamayak. Oradan zıplamaya başlayacaktım da vazgeçtim. Şuradan başlayak zıplamaya. Yağmur efekti şu an acayip gözlerimi kanattı. Gıcık oldum yani. Oyunu kapatasım geldi, o kadar söyleyeyim size. Ha, şuradan işaret bırakmışlar zaten bize. Şuradan kayalım. Bir dakika. Ha, kafam kaşındı çünkü çok sıcak arkadaşlar artık havalar. O yüzden hop. Kulaklığın içinde kafam pişiyor yani. Koskoca süngerin içinde kafa pişiyor ister istemez. Oğlum iyi sağ kurtulmuşuz ha oradan.
İyi tarafından bakalım. Kaybedecek bir şeyim kalmadı.
<laughs>
Canım dışında.
Bir canımız kaldı, o da.
Kendimle konuşuyorum. İşte bu deliliğin belirtisi.
<laughs> Çık hadi çık, tırman. O kadar ağır hareket ediyor ki şu an.
Ah! Tanrım.
Tabii o kadar hasar aldıktan sonra ben de ağır hareket ederdim.
Tamam. Sorun.
Hop. Kalk hadi kalk, kendine gel. Toparlan hadi. Şu yağmur efektini görüyor musunuz arkadaşlar ya?
Zorla hadi. Zorlaman gerek.
Oy, şuradan mı nereden lan? Şuradan sanırım, bekle. Karımızla aramız bozuldu. Ananı satayım, ödüm koptu birden. Sıçradım vallahi. Çabuk çabuk çık çık çık. Heh, tamam. Biraz daha geç kalsa suyu boyluyorduk biz de ona birlikte.
Aa, ne biçim bir yer burası?
Oğlum burada ne Libertalia vardır ne bir şey vardır var ya.
Aa, lanet olsun. Aa.
Zıplayamıyor. Şu yan tarafa deneyeceğim bir dakika. Şuraya. Heh. Şuraya şuraya dene dene. Heh. Çek kendini yukarı. Zıplayamıyor ki ya. Dur şu yan tarafa bir gelir misin? Heh. Şimdi o yukarı. Heh, tamam. Bu kadardı ya. Bunu istemiştim senden. Tamam. Bunu da yaptı. Tamam.
Devam etmeliyim, devam etmeliyim.
Oğlum şu ada acayip ürkünç duruyor. Şu kayalara, taşlara, topraklara bak be. Acayip ürkünç duruyor ortalık. Şurada bizim için bir çıkıntı daha bırakmışlar. Tutunalım oraya. Sonra şuradan. Hop. O nasıl bir bırakma efektiydi lan? Bir an düşüyor sandım, korktum ha. Sanırım şuradan da kendimi bırakacağım mı lan? Ha yok, bırakmayacağım kendimi. Sakın öyle bir salaklık yapmayın. Tutun tutun. Heh, şu yukarı tırmanacağım. Şuraya gel. Oğlum oyun iyice tırmanma simülasyona döndü be. Oh, bir de duş aldık mis gibi. Doğal taze kaynak suyu. Tutun lan şuraya. Oğlum salaklık yapmasana sen. Kayıyor la adam. Heh tamam. İlla o biraz fazla mı basıp tutmam gerekiyor daha A tuşuna. O kadar yavaş hareket ediyor ki kaydık. Kaydık, yapacak bir şey yok. Benlik değil burası. Burada ölür herhalde bu artık. Evet. Gözler karardı. Ay ay. İyi de kimse bizi burada bulmamış.
Rahatladın mı koçum? İyi geldi mi uyku? Kalk hadi kalk. Daha abimizi bulacağız. Yağmur da dinmiş sanırsam. Ulan üzerimizin tozu toprağı hiç bitmiyor ha. Hep bir çamurlu, hep bir çamurlu. O kadar ıslandık ona rağmen hep bir çamur. Gerçi yağmur yağarken de ortalık hep çamur olduğu için sağa sol. Üstü başa bulaşıyor işte, neyse. <laughs> Ağzı yüzüne kaymış. Sıfatsız. Aha!
S, I,
Morse alfabesi. C.
Sic Parvis Magna.
Sic Parvis Magna.
S.
Abimiz yaşıyor. Birimiz bir yere düşmüşüz, bir yerimiz bir yere düşmüşüz. Abi lütfen oradan ayrılma. Heh, sen de bizim mesajı gör.
Hadi.
Cevap versem hadi.
Neredesin?
Ulan sen 2 dakikada mesajı verip nereye kayboldun?
Lanet olsun.
Neyse. Tam bence şu an oyunu bırakacak yer arkadaşlar.
Şu ürpertici dağa ulaşmam gerekiyor.
Şu ürpertici daha uğraşmamız gerekiyor. Sanki böyle bir ağzını açmış bir hayvana falan benziyor. Bir sonraki bölüm bakalım arkadaşlar. Gittiğimizde orada abimizi bulabilecek miyiz? Yoksa bulamayacak mıyız? Yoksa bir başkası mıydı? Yerli bir kabile miydi? Bunları öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bir sonraki video yükleminde haberiniz olsun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.